Zencefil Mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlerle isminden de anlayacağınız gibi dört kaşık çorbası yapıyoruz. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Dilerseniz tarifimize hemen geçelim. Öncelikle çorbamıza ismini veren dört kaşık bakliyatımızı süzgecimize ekleyelim. Bunlar bir kaşık yeşil mercimek, bir kaşık kırmızı mercimek, bir kaşık bulgur ve bir kaşık pirinç. Bakliyatları güzelce yıkadıktan sonra tenceremize ilave edelim. Ve üzerine beş su bardağı sıcak suyu ekleyelim. Tenceremizin altını orta ateşte açalım ve bakliyatların güzelce kaynamasını sağlayalım. Bakliyatlarımız ocakta kaynarken biz çorbamızın terbiyesini yapalım. Terbiye için bir su bardağı yoğurt, bir yemek kaşığı un, bir yumurta, yarım limonun suyu. Eklemiş olduğumuz tüm malzemeleri bir çırpıcı yardımıyla güzelce karıştırdıktan sonra çorbanın terbiyesi hazır hale gelecek. Bakliyatlarımız görmüş olduğunuz gibi güzelce haşlandılar. Şimdi terbiyemizi yavaş yavaş ılıklaştırarak çorbamıza ilave edelim. Terbiyeyi çorbaya ekledikten sonra çorbayı sürekli karıştıralım ki herhangi bir kesilme olmasın. Çorbamız ocağın diğer gözünde kaynarken biz soğanlı sosumuzu hazırlayalım. Sosumuz için küçük küçük doğramış olduğumuz bir adet soğanımızı tavaya koyalım ve ardından bir miktar zeytinyağını üzerine ekleyelim. Ben baharat olarak nane, pul biber ve kırmızı toz biber tercih ettim. Sizler dilerseniz daha farklı baharatlar da ekleyebilirsiniz. Baharatlarla beraber soğanı güzelce bir karıştıralım. Soğanın piştiğine emin olduktan sonra ocağın altını kapatabiliriz.
Hazırlamış olduğumuz soğanlı sosu çorbamızın içerisine ilave edelim ve ardından güzelce karıştıralım. Terbiyeli olan çorbalarda çorbanın kesilmemesi için tuzu çorba kaynadıktan sonra ilave etmekte fayda var. Tamamen damak tadınıza göre tuzu çorba kaynadıktan sonra ilave edebilirsiniz. Ve çorbamız görmüş olduğunuz gibi artık hazır. Çorba kasesine alıp artık servis edebiliriz. Alışılmış çorbaların dışında bir lezzet arıyorsanız bu çorbayı kesinlikle deneyebilirsiniz. Eğer sizler de dört kaşık çorbasını denerseniz lezzetini yorumlarda benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Sizlerle her hafta lezzetine güvendiğim ve denediğim tariflerimi paylaşıyorum. Eğer sizler de hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.